1329, Marmara kıyısında sabahın puslu ışığı denizin üzerinde ağır ağır geziniyor. Rüzgar tuz kokusunu kıyı yoluna taşıyor. Bu yolda ilerleyen ordu sıradan bir sefer için yola çıkmış değil. Bu yürüyüş Bizans'ın Anadolu'da kaybettiklerini geri alma arzusunun son büyük hamlelerinden biridir. Ordunun başında Bizans İmparatoru 3. Andronikos var. Yanında tecrübeli komutanlarından Kantakuzenos. Karşılarında ise artık geçici görülmeyen bir güç bulunuyor. Orhan Gazi'nin komutasındaki Osmanlı kuvvetleri Bursa'yı almış, İznik'i baskı altına almış ve Kocaeli hattına doğru kararlılıkla ilerleyen bir güç. Ve bu iki dünya Pelekanon denilen yerde karşı karşıya geliyor, bugünkü Maltepe-İzmit hattına yakın bir bölgede. Bizans'ın hedefi nettir. İznik ve İzmit üzerindeki baskıyı kırmak, Anadolu'daki çözülmeyi durdurmak ve Osmanlı ilerleyişine sahada cevap vermek. Osmanlı'nın hedefi de nettir. Bu yürüyüşü boşa çıkarmak ve Bizans'a Anadolu'da inisiyatifin artık el değiştirdiğini göstermek. Bu noktada kısa bir ayrıntıyı not etmek gerekir. Bizans orduları, özellikle imparatorun bizzat katıldığı seferlerde kontrollü ve planlı ilerlemeye alışkındı. Ani manevralardan çok, düzenli temaslar üzerine kurulu bu alışkanlık, Pelekanon'un arazisinde ciddi bir dezavantaja dönüşecektir. Pelekanon bölgesi, kıyı yolunu denetleyen tepe hatlarıyla öne çıkar. Kim bu yüksek hattı tutarsa hem görüşe hem harekete üstünlük sağlar. Orhan Gazi bunu çok iyi bilmektedir. Ordusunu bu gerçek üzerine konumlandırır. Bizans ordusu ise daha ağırdır, zırhlıdır, düzenlidir. Ama dar bir alanda denizle kara arasında sıkışmış bir hatta ilerlemektedir. Geri dönüş yolu sınırlıdır. Ve bu, savaş başlamadan önce bile görünmeyen bir risk oluşturur. Kaynaklar kesin rakamlar vermez. Bazı anlatımlarda Bizans ordusunun yaklaşık 4000 civarında, Osmanlı kuvvetlerinin ise 8000 dolaylarında olduğu ifade edilir. Bu rakamlar tartışmalıdır. Ama Pelekanon'da belirleyici olan şey mutlak sayı değildir. Belirleyici olan sahada kimin hareket serbestisine sahip olduğudur. Osmanlı ordusunda öne çıkan unsur atlı okçulardır. Hızlıdırlar, çeviktirler ve arazinin dilini iyi okurlar. Erken dönem Osmanlı ordusunda piyade unsurlarının da yer aldığı görülür.
Bu durum ileride kurumsallaşacak yaya müsellem düzeninin erken izleri olarak değerlendirilebilir. Bizans tarafında ise daha ağır zırhlı askerler, disiplinli birlikler ve imparatorluk geleneği vardır. Ancak zırh her zaman zafer demek değildir. Özellikle tempo karşı tarafa geçtiğinde. İlk temaslar başladığında Osmanlı süvarileri tepelerden aşağıya doğru küçük baskınlar düzenler. Yaklaşırlar, vururlar ve geri çekilirler. Erken Osmanlı savaş anlayışında amaç çoğu zaman düşmanı hemen yok etmek değildir. Amaç onu bir karar vermeye zorlamaktır. İlerlemek, durmak ya da geri çekilmek ve bu kararlardan hangisi alınırsa alınsın sonucu genellikle Osmanlı belirler. Bizans birlikleri temkinlidir. Yüksek hatta doğru açılmak ister. Ama her adım düzenin bozulması riskini beraberinde getirir. Gün boyunca çarpışmalar yaşanır. Fakat kesin bir sonuç ortaya çıkmaz. Asıl kırılma akşam saatlerinde yaklaşır. Bizans komuta heyeti geri çekilmeyi değerlendirir. Ertesi gün yeniden düzen alıp devam etmek kağıt üzerinde mantıklı bir karardır. Ancak savaş meydanında mantıklı görünen kararlar her zaman doğru sonuç vermez. Orta Çağ savaşlarında geri çekilme en zor manevralardan biridir. Saldırmak cesaret ister ama düzenli geri çekilmek mutlak disiplin gerektirir. Ve bu disiplin bir kez bozulduğunda savaşın kaderi çoğu zaman saniyeler içinde değişir. Tam bu anda ordu içinde bir söylenti yayılır. İmparatorun vurulduğu, öldüğü ya da ağır yaralandığı konuşulur. Bu tür haberlerde doğruluk çoğu zaman ikinci plandadır. Asıl önemli olan ordunun neye inandığıdır. Bir anlık tereddüt, bir anlık panik ve düzen bozulduğunda geri çekilme bir kaçışa dönüşür. Osmanlı kuvvetleri bu anı kaçırmaz. Baskı artar, takip sertleşir. Bizans ordusu ağır kayıplarla sahadan çekilir. Pelekanon'un sonucu haritada bir günde çizilmez ama zihinlerde çizilir. Çünkü bu muharebe Bizans için çok net bir gerçeği ortaya koyar. Anadolu'da eski düzeni kurmak artık son derece zordur ve yeni bir seferle toparlanma umudu giderek zayıflamaktadır. Osmanlı açısından ise bu savaş kritik bir eşiğin aşılmasıdır. Bizans İmparatoru bizzat sahaya inmiş ve geri dönmek zorunda kalmıştır. Bu yalnızca askeri değil, aynı zamanda psikolojik bir kırılmadır. Bundan sonra gelişmeler aynı yönde ilerler. İznik'in düşüşü 1331, İzmit'in alınışı 1337. Orhan Gazi'nin Kocaeli hattında düzen kurmaya yönelmesi, Gebze'nin öneminin artması, bu bölgenin artık geçici değil, kalıcı bir merkez olarak görüldüğünü gösterir. 1329 yılı Marmara kıyısında olan da tam olarak budur. Bizans'ın Anadolu'daki nefesi kısalırken Orhan Gazi'nin öncülüğünde Osmanlı artık durdurulamayacak bir kararlılıkla yoluna devam eder.
Bu muharebeden sonra herkes şunu görmeye başlar. Bu topraklarda inançla yoğrulmuş yeni bir düzen doğmaktadır. Allah yolunda cenk eden Türk Alpleri yalnızca bir savaşı değil, bir istikameti kazanmıştır.